Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, İl Kültür Müdürüm, protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli öğretmenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz, GönüldenGöze, Gözden Söze Kızların Kültür Yolculuğu programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün tanıtımını yapmakta olduğumuz Kızların Kültür Yolculuğu projesi bizim geçmiş tarihimizin canlı tutulması, geçmişimizi günümüze taşımak amacıyla hazırlanmıştır. Bizim maarif davamızın temelinde köklerden geleceğe uzanan bir köprü kurmak, bu projeyle bunların gelecek nesillere aktarılmasını sağlamak hedeflenmiştir. İlçemizde bulunan 4 tane kız lisemizde 1744 öğrencimizle projemizi yürüteceğiz. Sonunda da güzel bir Kahramanmaraş tarihi ve kimliğiyle karşılaşacağız inşallah. Bu projede emek veren başta İçişleri Bakanlığımız Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne, İlçe Kaymakamımıza, Belediye Başkanımıza, İl Kültür Müdürümüze, Olgunlaşma Enstitüsü'ne ve diğer paydaşlarımızın hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Projenin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet kıymetli misafirlerimiz, şimdi